Bardak. İşte bizim de bak, şimdi var. Her bu da iki tane. Şu üçüncü sebepten başla. Bu iki zat yok.
Bu iki zat hakiki talebelerimden Hulusi Bey ve Sabri Efendi ve ciddi arkadaşlarımdan ve hizmet-i Kur'an'da arkadaşlarım içinde talebelik ve kardeşlik ve arkadaşlığın üç hassası var ki
Evet. Talebemden Hulusi abi Sabri Efendi. Evet. Arkadaşlarımdan Talebe. Bak ne diyor? Hizmeti talebelik. Hakikaten üç hasısı var ki
bu iki zat üçünde de birinciliği kazanmışlar.
kim diyor bunu ya? Usta diyor.
Üstadımız.
Şimdi Hasan Hüseyin ben talip olur mu kardeşim? Mesela bir şey, ben vali oldum mesela burada ilin arasında bize. Kim imza var? Üç imza lazım. Reis şu imza lazım. Bak bunlar kardeşim. Bunlar manevi. Buraya ödenen bir acıyorum. Yazık yani. Hayal prensibinde tavuk yani açtan şey almazlar. O gibi. Bu zatlar yani üzülüyorum bunlara. Dua ediyorum. Allah bunları ıslah etsin diye yani. Çünkü bunlar çok zarar yani gen maneviyatı gidiyor ya. Yazık ben. 78 yaşa girdim, 60'a girmişsin kadar. Hulusi abi nasıl el uzatıyorsun sen? Hulusi abi şimdi biliyor musun makamını? Öyle. Bak bu da ne diyor? Hulusi.
Birinci hassa bana mensup her şeye malları gibi tesahüp ediyorlar.
Evet. Her şey. Bak. Birincide birinci hassas bak. Bana her şey.
Malları gibi tesahüp ediyorlar.
Sen ne yapıyorsun? Ustanın ağzını bozmaya çalışıyorsun be. Hulusi abi ne yapmış? Bunu ustanın davası sahip çıkmış. Ustanın ne şey diyor? Ne dedi? Birinci. Her şey.
Bana mensup her şeye malları gibi tesahüp ediyorlar.
Tabii diyorlar. Tabii öyle. Evet.
Bir söz yazılsa kendileri yazmış ve telif etmiş gibi zevk alıyorlar.
Zevk alıyorlar.
Allah'a şükrediyorlar.
Çünkü ya böyle bak. Hulusi'den var mı kitabı? Sabır'dan bir kitabı yok kardeşim. Şimdi ben şimdi bu gerçi bizim dairemiz içinde gözüküyor bunlar ama dıştan bu zatta belki birkaç kendi bir mezar var yani. Onları da tabii ben söylüyorum yani. Yazık acıyorum yani. Bu hevesle. Bu manevi şey makam usta tayin etmiş. Tayin etmiş. Makam oturtturmuş. Sen bunu hiç havada uçsan 100.000 defa her gün havada uçsan bunu bir adım atamazsın Hulusi abinin makamında. Hiçbir de heveslenmez. Acıyorum mesela sizlere böyle diyenlere yazıktır yani. Yani oturun yerine tövbesi var deyin. Hulusi abi dua deyin. Evet. İkinci.
Bir söz yazılsa kendileri yazmış ve telif etmiş gibi zevk alıyorlar.
Yazmak. Evet.
Allah'a şükrediyorlar. Adeta cesetleri muhtelif, ruhları bir hükmünde hakiki manevi vereselerdir.
Muhtelif. Hakiki. Vereseydin gelirler.
İkinci hassa, bütün makasıd-ı hayatiye içinde en büyük, en mühim maksatları o nurlu sözler vasıtasıyla Kur'an'a hizmet biliyorlar.
İkinci asıl hayat masası içerisinde. Diyorlar.
Dünya hayatının netice-i hakikiyesinin ve dünyaya gelmekteki vazife-i fıtriyelerinin en mühimmi hakaik-i imaniyeye hizmet olduğunu telakkilerdir.
Bak. Bak en son cümle bak diyor ki Da kendi alim sabırdan büyük alim, üniversiteyi ilahi bitirmiş. Alim yüksek doktora yapmış. Hulusi abi de ilmi kalem yüksek bir zat. Ne diyor bunlar için?
O nurlu sözler vasıtasıyla Kur'an'a hizmet biliyorlar.
Onu söz vasıtasıyla bak öyle olduğu halde kendi eline bırakıp nur yarısı nurla Kur'an'a hizmet biliyorlar diyor. Usta bunu böyle tarif ediyor. Senin mesela bunu böyle ben özenenler için diyorum yani. Bizim cemaatte yok, bir yakın cemaatte böyle bir şey. Bizim cemaatten yok, böyle olmaz elhamdülillah. Bizim yanlış anlaşma kimseyi tarif ediyorum. O birkaç kişi var iddia edenler. Şarkta var, işte bu kartta bazılar Hulusi abiye özenen, onun için onlara diyorum yazık yani. Ömrün gidiyor bak, gidiyoruz, gitmeden elbet tövbesi var deyin. Hulusi abinin elini ayağını öpün de. Hulusi abi olmaya çalışın bak. İkincisi?
Bütün makasıd-ı hayatiye içinde en büyük, en mühim maksatları o nurlu sözler vasıtasıyla Kur'an'a hizmet biliyorlar.
Evet. Yani bak hizmet Risale-i Nur'la kardeşim.
Dünya hayatının netice-i hakikiyesinin ve dünyaya gelmekteki vazife-i fıtriyelerinin en mühimmi hakaik-i imaniyeye hizmet olduğunu telakkileridir.
O gıyesinin dünyaya gelmekte. En mühimi o yıllardır. Üçüncü asır bitiyordu evet.
Üçüncü hassa, ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim ve Eczane-i Mukaddese-i Kur'aniye'den aldığım ilaçları, onlar da kendi yaralarını hissedip o ilaçları merhem suretinde tecrübe ediyorlar.
Onlar da bak, alimler kitap yazabilirler, yazmıyorlar. Risale-i görünce Risale-i Nur'la hizmet etmeyi tercih ediyorlar. Birinci, ikincisi
Evet, ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim ve Eczane-i Mukaddese-i Kur'aniye'den aldığım ilaçları, onlar da kendi yaralarını hissedip o ilaçları merhem suretinde tecrübe ediyorlar.
yani ilaçları onlar da evet
Aynı hissiyatımla mütehassis oluyorlar ve ehli imanın imanlarını muhafaza etmek gayreti en yüksek derecede taşımaları ve ehli imanın kalbine gelen şüphat ve evhamdan hasıl olan yaraları tedavi etmek iştiyakı yüksek bir derece-i şefkatte hissetmeleridir.
söz oluyorlar. Şefkatte hissetmeleri. Evet.
Cenab-ı Hak bunların emsalini ziyade etsin ve onları da muvaffak etsin ve tarik haktan ayırmasın.
Yani amin. Amin.
Amin.
Amin.
Allahümme veffikna ve iyyahum ve emsalehuma min ihvanina li hizmetil Kur'an vel iman kema tuhibbu ve terda bihakkı men enzelte aleyhi'l Kur'an aleyhi efdalus salatu ve etemmut teslimat mahtelefel melevan ve ma derel kameran.
Amin. Amin.
Said Nursi.
Yani Allah razı olsun hanımdan. Yani bu açıdan karşı ben bir kelime söyleyeyim burada da. Yani bunu buradaki maksatım ben demin konuşmam. İşte bu işte bazı molla falan var, mollalar. Bu yani bu Hulusi abiye çekemeyen kişiler var. Onlar bunlar laf bunlar çıkartmıyorlar. Değil mi? Değil mi? Yapıyorlar. Ona karşı. Yani yoksa başka hiçbir bizim cemaattan böyle şey yani kimse yapmaz yani bunu. Yanlış anlaşılmaz bize. Yani suistimal etmesinler benim sözlerimi de. Bizim cemaatin olmayan molla kısım ve birkaç kişiler böyle Hulusi abiyi tenkit ediyor şeyde. Onu yanlışmak istiyorlar. Yazık, ben üzüldüm ki onları tanıtayım, onları tanıyorum. Üzüldüm ki şarkta mesela ben bunu. Üzüldüm şimdi bunlar tövbe istifası gelsinler, diz çöksünler hizmetin önünde. Diz yalvarsınlar, tövbe etsinler ya.